Merhabalar sevgili takipçilerim. Kanalıma, Aynur'un Mutfağı'na hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Kucak dolusu sevgiler herkese. Bugün sizlerle şeftalili bir tatlı yapacağım. Tam da mevsimindeyken. Bunun için beş adet şeftali seçtim ben. Orta boy. Şöyle ikiye ayırıp çekirdeklerini çıkaracağım. Çok basit, kolay bir tatlı olacak. Bu şekilde tam ortadan kesmeye çalışın. Umarım videolarımı beğenerek izliyorsunuzdur. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı isterim. Aboneliklerde hiçbir ücret talep edilmiyor. Bunu tekrar belirtmek isterim. Abone olarak bana desteklerinizi gönderebilirsiniz. Şimdi uygun bir tencereye şeftalilerimi yerleştiriyorum. Şöyle. Evet, bu şekilde hepsini yerleştiriyorum. Şimdi her birinin üzerine gelecek şekilde bir yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Dediğim gibi çok kolay, hafif bir tatlı. Malzemeleri de az. Bütçeyi sarsmayacak derecede. Şöyle. Hepsinin üzerine gördüğünüz gibi birer kaşık şekerimi ilave ettim. Ve yarım tarçın kabuğu şöyle elimle kırdım biraz. Onu da ilave ediyorum üzerine. Ve klasik bir su bardağı su ilave ediyorum. Şöyle.
Kendi kendine e, meyvemiz de suyunu verecek. Güzelce pişecek. Şimdi tenceremin kapağını kapatıyorum. Ocağın üzerine alacağım. Orta ateşte pişirmeye bırakıyorum. Evet, ocağımı aldım. Tenceremi. Dediğim gibi orta ısıda şimdi pişmeye bırakıyorum. E, suyunu verip çekene kadar biraz pişireceğim. Daha doğrusu şeftaliler pişene kadar bekliyorum. Evet, tatlımız kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi rengi harika. Hemen şimdi çatalla pişip pişmediğinin kontrolünü yapacağım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi çatalım geçiyor. Ağdalaşmış gördüğünüz gibi. Ağda dediğimiz tabirle. Suyu da çok güzel olmuş. Şimdi altını kapatacağım. Ee, bir beş dakika dinlendirdikten sonra servisine geçeceğim. Yalnız buradaki kokuyu size anlatamam. Tarçın öyle güzel bir koku vermiş ki yani resmen yemek yemeye çağırıyor. O kadar güzel kokuyor mutfak. Harika koktu. Yani mutlaka denemelisiniz. Evet, tenceremi ocaktan aldım. Dinlendirdim. Şimdi servis tabağıma alacağım teker teker. Evet, şeftalilerimi şu şekilde servis tabağıma alıyorum. Çok değişik, güzel bir şey oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tekrar diyorum. Şöyle üzerlerine gezdireyim. Evet, bu şekilde. Evet, bir tane de böyle servis tabağıma alayım. Evet, şimdi servisimizi yaptık. Bunu dondurma eşliğinde veya krem şanti ile e, çırpıp üzerine güzelce servis yapabilirsiniz. Şu şekilde. Kaymakla da olabilir. Gerçekten çok şık, lezzetli, değişik tarif arayanlar için mükemmel bir tarif.
Dondurmamız kaymaklı olursa daha bir güzel tabii ki. Yine tercih size kalmış. Şu şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi harika bir tatlımız oldu. Tam yaz gününe uyan, uyan. Şu şekilde. Gayet güzel de pişmiş. Umarım denersiniz. Beğenerek yersiniz. Ee, benim bugün sizlerle paylaşacağım video böyleydi. Videomun başında da bahsettiğim gibi YouTube kanalına abone olmak hiçbir ücret gerektirmiyor. Yani istediğiniz kanala abone olabilirsiniz. Benim kanalıma da abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Benim bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.